E, yetmiş dört yılında bir harp geçti, Kıbrıs Harbi. Ondan sonra Kadir Dağı'nın bir tekerlemesi oldu. Fethiye dağlarını çekti boz boz duman. Ne anlar bizden o kara yüzlü koca Yunan. Şimdi huzurlarınıza geldi Burdur Gölhisar'dan Kadir Turan. Türkümüzün adı dam başında Dudu var. Dudu kızın adı var. Eyle eyle öpen sen de şeker tadı var diye bir kaynardı. Bitirirdi bizi. Bitirirdi yani.
Bu derece.
O dereceydi yani. Çok mükemmel bir düzeni vardı yani. Ekip tamdı. Kara Mehmet, Kadir Dayı, Emin. Bir gruptu bunlar. Zehir Osman dayımızın düğününü yaptık. İki oğlan bir tane ayrıldı. Biz onlar büyük on kişilik bir masa şeyinde, bahçesinde.
Evet.
O zamanları çok duygulandım yani orada.
Evet. Dirmil'de asırlık kavak ağaçlarının dibindeyiz. Bunların çoğu kavak gölgesi bekliyor. Biz de Curacı Kadir vardır değerli izleyiciler. Ee, Erik Dalı türküsünü yazan, çok sayıda türküler olan Curacı Kadir. Cura bizim ata çalgımızdır. Ee, Türkistan'da kopuz, Türkmenistan'da tutar, Türkiye'de cura derler. İşte o Curacı Kadir'in Erik Dalı türküsünü yazan insanın oğlu yanımızda, seni bir tanıyalım.
Evet, bir, e, bir kırk altılıyım ben. yetmiş dokuz yaşına girdim. Babam bin dokuz yüz seksen sekizde vefat etti. Tabii böyle geldik geçtik.
Şimdi aslında bu e, Kezben Yenge türküsünün birçok türkünün orijinalleri baban yazdığı ve değiştirmişler çoğunu.
Değiştirdiler, değiştirdiler. Yani inip gelir ilmeden şu curamın telleri
Nasıldı türkünün? Kezben Yenge'nin sözleri nasıldı?
Kezban geliyorlar. Babam rahmetli gezmeye gitmişler. Anam rahmetli gülle Asmalı köyüne. Gezmeye gittiklerinde orada yemişler içmişler. Neyse orada Kezban yenge bir şeyler olmuş.
Evet.
Onda gelmiş babama devirmiş.
Evet.
Sabahdaki yatağın içinde bestelemiş.
Evet.
Şu curamın telleri, alevdendir dilleri, açıyormuş Kezban'ın evindeki gülleri. Çiçek baştın Kezban yenge, alev saçtın Kezban yenge de başlamış.
Sonra
Demeseydi deme, ağzım kırılay diye dermiş anam rahmetlik demeseydi. <laughs>
Tağrı'dan, eşekten, ondan bundan da bahsetmişler.
O, çok canım, onları demeyelim gayrı onları, onlar demeyelim, söylemeyelim onları.
Değil mi gayrı? E, Erik Dalı türküsünün sözleri nasıldı?
Erik Dalı, Erik Dalı, e, o türküleri babam rahmetlik besteledi işte. Ya.
Sonra bir Ankaralılar türkünün sözlerini değiştirdi. Erik Dalı türküsünün, Kezban Yenge türküsünün çıkış yeri bura. Şimdi sen de bize bir düdük çal da. Düdük kıymetli değerli izleyiciler. Atatürk diyor ki ben Batı'nın müziğini çobanın düdüğüne değişmem diyor.
Ver ver yaşlandık gayrı.
Batı'nın müziğini çobanın düdüğüne değişmem diyor. Yani Atatürk bile şu düdüğü çob- Batı'nın müziğinden kıymetli görüyor. Ama bugün Atatürkçüyüz diyenler, Atatürk'ün peşinde gidenler bile artık halk müziğine önem vermer. Batı müziği cıstak cıstak, tangur tungur işlerin peşine düştüler. Şimdi düdük dinliyoruz.
Yayla yollarında kaldım yalnız.